Bolu Belediyesi ile Bolu Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tarafından organize edilen 1. Şampiyon Köyler Ligi futbol turnuvası sona erdi. Final maçında karşı karşıya gelen Bahçeköy ve Tekkedere köy takımları taraftarları da final karşılaşmasına yoğun ilgi gösterdi. Karşılaşmaya her iki takım da kontrollü başladı. Mücadelenin ilk yarısı golsüz sonuçlandı. Kalecilerin öne çıktığı karşılaşmada heyecan son bölümlere kadar devam etti. Son bölümde oyunda üstünlüğünü kabul ettiren Bahçeköy arka arkaya ataklar buldu. Bu baskılı oyunda golü getirdi. Sağ kanattan gelişen atakta ceza sahası içine yapılan ortaya Bahçeköy takımı oyuncusu düzgün bir vuruşla takımını öne geçirdi. Son dakikalarda Tekkedere köy kendi sahasında faul atışı kazandı. Tekkedere köy tüm hatlarıyla Bahçeköy kalesine yüklendi. Serbest atış gol oldu. Maçın hakemi golü faul gerekçesiyle iptal etti. İtirazlar sonuç vermezken uzatma dakikalarında gol olmayınca 1. Şampiyon Köyler Ligi futbol turnuvası şampiyonu Bahçeköy takımı oldu. Bahçeköy takımı şampiyonluk sevincini köy halkı ile kutladı. Turnuvanın ardından ödül töreni düzenlendi. Ödül törenine AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yüceer, Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürü Emrullah Güler, siyasi parti il başkanları, STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Karşılaşmaların ardından düzenlenen ödül töreninde açıklamalarda bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, etkinlikte kardeşliğin kazandığının altını çizdi.
Bu benim için çok önemliydi. Çünkü burada köylüler köylerine sahip çıkmayı yeniden hatırladı. Burada birbirini tanımayan, Bolu'da oturup, Tekkeli olup, Örencikli olup birbirini tanımayan çocuklar birbirini tanımış oldu. Herkes köyüne nasıl sahip çıktı gördük. Ama sonuçta dostluk kazandı. Sonuçta kardeşlik kazandı. Sonuçta unuttuğumuz bir geleneğimizi hatırladık. Tekrar köylerimizi böyle tatlı bir mücadele içerisine soktuk.
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın ise centilmence bir mücadele yaşandığını belirtti.
Şampiyon Köyler Arası Futbol Turnuvası'nı ilk başladığı andan beri vaktimiz müsaade ettikçe gelip seyrediyoruz.
Tabii bu bir kez daha gurur duymamıza vesile oldu burada bulunmamız. Bir Bolulu olarak Bolu hemşehrilerimin yanında bu futbol turnuvasını görünce bir kez daha Bolu'nun, bu coğrafyanın, bu medeniyetin bir evladı olmaktan dolayı gurur duydum. Biraz önce maç seyrederken siz de gördüğünüz kardeşlerimizden bir tanesi sakatlanınca her iki takımın sporcuları onun yanına gitti. Çünkü orada kardeşlik vardı, dostluk vardı. Ben bu minvalde bütün sporcularımızı tebrik ediyorum. Canı gönülden tebrik ediyorum. Gayet centilmence ve Köroğlu'nun torunlarına yaraşır birer müsabaka çıkarttılar.